Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilgehan.
Boksör nasıl olur?
Boksör nasıl olur? Birincisi önce boksu seveceksiniz. Sonra doğru bir kulüp bulacaksınız, doğru bir antrenör bulacaksınız. Ondan sonra o e, antrenörle beraber uzun vadeli çalışma yapacaksınız. Genelde insanlar hemen yumruk tek, atmayı düşünürler ama boksun ilk aşaması biliyorsun yürümektir. Yürüyerek başlayacaksınız, sonra bunları kombine yapacaksınız. Ondan sonra da ilk amatör maçlarınızda başlayacaksınız. Teşvik maçları, e, lisansını çıkarak diğer maçlar. Sonra yavaş yavaş parça parça e, kendinizi o alana attığınız andan itibaren zaten boksör olmaya bir şekilde on üzerinden altı, yedi, beş, üç, dört, yani sıfır olmazsınız, sıfır üzerinde bir şey olursunuz.
Mesela yirmi yaşındayım, boksa başlamak istiyorum. Gerçekten profesyonel boksör olabilir miyim?
Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben yirmi üç yaşında üniversiteyi bitirdikten sonra kickboksa başladım, Muay Thai'ye başladım. Daha sonra boksumun zayıf olduğunu gördüm. Ee, ve bin dokuz yüz doksan iki yılında Sinan Şamilsan'ın Avrupa Dünya Şampiyonu olurken seyrettim. Ee, ondan sonra boksör nasıl olabilir miyim? Fenerbahçe'ye gittim. Fenerbahçe'de hatta giderken bir çocuk bulmuş, arkadaş bulmuştum. Üç gün onu bekledim ki beni Fenerbahçe'ye götürsün diye. Gittim Fenerbahçe kapısında bekledim. Beni götürdü ve ben Fenerbahçe'nin kapısından girdim ve orada başladım. Fiziğim de güzeldi e, kickboks yaptığım için. Ama yaşım geçti. Ama mücadeleciyim ve isteğim, arzum rahmetli Durak Hoca, İsmet Hoca, Erol Barbarosoğlu, e, bu Bülent Sümer, bunlar efsanedir. Beni kabullendiler ve ben ondan sonra boksör oldum ve boks milli takımına girip Sinan Şamilsan'la bir altı kilogramda takım arkadaşı oldum.
Deontay Wilder, Ali Eren Demirezen, onlar da yirmili yaşlarda, yani hiç daha önce boks yapmamasına rağmen başarılı oldular.
E tabii ki yani şimdi baktığınız zaman e, yaş e, önemli, genç başlamak çok önemli ama e, geç başlamak da çok e, zor bir şey değil. Çünkü bir de şey var mesela, erken başlayan erken bırakıyor, geç başlayan benim gibi mesela otuz sekiz kırk yaşında bıraktım mesela ben dövüş sporlarını. Yani önemli olan istek ve arzu. Ne kadar aşık olduğunuz o spora.
Yani ben bir babayım diyelim, çocuğumu da boksör yapmak istiyorum. Çocuğum beş altı yaşlarında. Ee, çocuğun daha boksör olmaktan haberi bile yok. Ama ben çocuğumu boksör yapmak istiyorum. O şekilde yönlendirmek istiyorum diyelim. Yani bu emeklemek nasıl olacak? Yani karateye mi gitmesi lazım öncesinde, tekvandoya mı gitmesi lazım? Altyapısı için yüzme, jimnastik mi yapması lazım? Ne yapması gerekiyor? Tam adımlama nasıl? Yani lisans nasıl çıkarttırılır?
Mesela hiç bilmiyor baba, nasıl anlatmak istersiniz?
Şöyle anlatayım. Ben genelde bunu bana zaten bu soru zaten çok gelen bir soru. Öncelikle bir kere çocukların o yaşlarda alt, e, e, yani altılı yedili yaşlarda zaten çocuk gelişiyor. Motorik güçleri, e, mekanizması, beyin nöronları daha durumu daha e, evrildiği için bence önce çocuğu yüzme, ondan sonra e, jimnastik, ondan sonra bakın judo çok önemli. Ben judoyu çünkü judo e, üniversitelerde e, tek kürsüsü olan spordur e, üniversitelerde. Pedagojik judo. Judo ile beraber başlatırım. Niye? Denge, koordinasyon ve çocuk itme, yani çocuklar genelde oyun oynarken birbirlerini iterler. O itmeyle, o kuşak antrenmanıyla işte sarı kuşak önde olacak, o disiplini alacak, saygıyı öğrenecek. Ondan sonra yavaş yavaş onlu on birli yaşlarda e, yüzmeyle, judo ile başlayan çocuk jimnastikle ondan sonra boksa başlatırım. Çünkü kıkırdakları ve vücudu daha şey olduğu için, yumuşak olduğu için zarar görmesin. E, ve on bir on iki yaşından sonra da iyi bir kulübe, yani amatör kariyeri olan ve amatörde gerçekten emek veren kulüplere çocuğunuzu vereceksiniz. Ondan sonra olimpiyat altın madalyası veya dünya şampiyonası madalyası için yol çizeceksiniz.
Amatörde başarılı olduk diyelim veya başarılı olmaya yakın bir şey yaptık diyelim. Ama iyi boks yapıyoruz. Hiçbir madalyam da yok. Profesyonele başlarsam hayatım değişir mi? Bazı olimpiyat şampiyonları profesyonelde başarılı olamıyorlar. Bazıları da hiç başarısı yok amatörde, profesyonele çıkınca çok başarılı oluyorlar. Burayı nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi Bilgehan kardeşim, amatör boksla profesyonel boks isim olarak boks olarak benzeseler de bence farklı iki spor. Çünkü amatör boks tamamen e, roundları kısa olduğu için çabuk puanlama sistemiyle içinde istisnai olarak tabii nakavtçı boksörler çıkıyor. E, Mike Tyson bile amatör kariyerini çok yapmadan direkt profesyonele geçen bir sporcudur. E, amatörde başarılı, profesyonelde başarılı olmayan sporcular var. Profesyonelde başarılı olmayıp da e, şey yani e, pro, amatörde çok başarılı olup profesyonelde başarılı olamayan sporcular var. Mesela Le, Lomachenko ilk maçında kaybetti. Ama sonra ne dedi? Bana çıkarın dünya şampiyonunu, ben onu döveceğim. Çıktı, en iyi adamı dövdü. İkinci maçında hemen sıralamaya girdi. Dünya şampiyonluk maçına dövüştü mesela. Ama şimdi amatör maç puan. Ama profesyonel maç on iki round boyunca olunca burada indirici bir yumruğun, indirici bir tekniğin ve dayanıklılığın olması lazım. Çünkü roundlar çok uzun. Dolayısıyla bunları birbirinden ayırmak lazım ama amatörde kariyer bittiği andan itibaren profesyonel geçtiğinde farklı bir sisteme geçmeniz lazım. Aynı sistemi yürütürseniz başarılı olamazsınız.
Nasıl antrenman yapmalıyım?
Şöyle yapmalısın. Şimdi amatörde tekniklerin vardır. Oyun zekan, işte rakibe göre e, atakların, kontra atakların vardır. Daha sonra bunu güçlendirmen lazım. Yani Çok yumruk atmak profesyonelde kesinlikle sonuç değildir. Önemli olan az net indirici yumruklar atmak lazım. Onun için güçlü olacaksın. Darbelere karşı dayanıklı olacaksın. Çok iyi kondisyonun olacak. Endurance'ın çok iyi olacak. E, darbeler karşısında on iki round boyunca bunu bir de mesela şöyle düşünün. on iki roundun on ikisini aldım. Hayır. O bir strateji. üç round alırsın, bir roundu rakibe verirsin. dört round alırsın, bir roundu rakibe verirsin. Totalinde maçı kazanmaktır puanla alırsan. Ama knockout etme durumun varsa fazla uzatmadan knockout etmen gerekiyor. Çünkü e, sonuçta her şey bir yumruğun ucunda.
Antrenör seçimi, promotör seçimi profesyonelde nasıl olmalı?
Şimdi ant- antrenör seçimi bir kere sizin antrenör tamamen bir terzi gibi düşünün. Nasıl terziye kumaşı veriyorsunuz? Aynı kalıpta bir metre, iki metrelik adama da altmış, bir altmışlık adama da aynı elbiseyi dikerse çok iyi olmaz. Terzi, yani antrenör terzi gibi olmalı. Senin bakacak, sen uzak mı iyi dövüşebiliyorsun, yakın mı iyi dövüşebiliyorsun, ee, daha çok çok yumruk atarak puanla mı kazanıyorsun, yoksa nakavtçı mısın? Bunların hepsinin bir analizini yapması lazım. Yani sana hani bunu İngilizce tanıyor, custom diyorlar. Yani kişiye göre yapılması. Kişiye göre özel antrenman yapması lazım. Yani altmış kilo sporcuyla ağır sikletin antrenmanı aynı olmaz. Ve her aynı siklete dövüşen sporcunun da aynı antrenman yapılmaz. Çünkü senin kolun kısaysa, aparkat kroşe vurmayı çok etkili yapıyorsa o zaman yakın ve orta mesafe dövüşmen lazım. Eğer direklerle dövüşecek uzun mesafeliysen, kontra dövüşüyorsan o zaman uzak dövüştürmesi lazım. Yani antrenör seçimi çok önemli. Seni anlaması lazım. Tamamen seninle aynı duygular içinde olması lazım. Promotöre geldiğin zaman da promotör olayı da tabii ki promotörler genelde organ, sporcuların e, menfaatinden çok kendi menfaatlerini düşünürler. Biraz orta menfaat, yani her iki tarafı da e, düşünebilecek bir promotör seçmeniz lazım. Sonuçta hani ticaret gibi düşünün. Çok kısa vadede hemen menfaat elde etmek isteyen promotörler olduğu için bazen yatırımlarda sizi yüzüstü bırakabiliyorlar.
Promotörsüz olmaz mı bu iş?
Promotörsüz olur mu? Olur. Olur. İlla promotörlü yapmanız gerekmez. Önemli olan sizin arkanızdaki ekibin, menajer ekibinizin sağlam olduktan sonra birçok promotörle kendiniz de organizeleri organize yapıp farklı promotörlerin maçlarında dövüşebilirsiniz. Sonra zaten kendinizi ilk on beşe attıktan sonra zaten otomatikman zaten e, zorunlu rakiplerden biri olacağınız için bütün sikletlerde, e, sikletlerde ilk on beş promotörsüz de yapabilirsiniz. Yani promotörlü yapmanız şart değil yani.
Profesyonele başladığında bir boksör kaç maç para kazanamaz?
Yani şöyle söyleyeyim, eğer amatör kariyeri yoksa, amatör kariyeri varsa, altın madalya almışsa, gümüş, bronz almışsa ilk maçlarda kazanır. Çünkü kontratı ona göre gider promotörle. Ama yoksa ben size söyleyeyim on on beş maç hep kendi yatırım yapması lazım minimum.
Sonra gerçekten ilk on beşe girdiğinde milyon dolarlar var mı?
Yani milyon dolar ilk e, Dövüşüyle alakalı. Dövüşü gerçekten hani böyle cazibesi olan maçları heyecanla izlenirse beş yüzden başlayıp milyon dolarlar ilk, ilk on beşte eğer dünya şampiyonluk maçı yapmak isteyen şampiyon size teklif ederse tabii ki var. Sonrasında kazanırsanız bunu Andy Ruiz örneği vardır. Andy Ruiz Joshua ile ilk maçında beş milyon, ondan sonra elli milyon kazanan bir sporcudur. Ama kimse Andy Ruiz'in o zamana kadar tanımazdı. Ama Andy Ruiz, Evander Holyfield'ın ve birçok boksörün sparring partneriydi. Kimse bunu bilmezdi mesela.
Evet, iyi bir noktaya geldik. Andy Ruiz'in kiloları, yağlı vücut. Yani bu Sinan Şamlisam dönemlerinde de Sinan Şamlisam'ın çok iyi boksör olmasına rağmen çok kaslı gözükmemesinden dolayı çok ağır eleştiriler alıyordu. Şimdilerde Umut Cankıran'ın aldığı gibi. Andy Ruiz'de de vardı. Bu Ruslan Şagayev tarzı boksörler işte yani çok kaslı gözükmediği halde çok iyi boks yapanlar da vardı. Bunu neye bağlı? Gerçekten kas mı gerekiyor boks için?
Şimdi şöyle, fiziksel yapı ayrı bir e, görselliktir. E, şimdi mesela Joshua'nın vücuduna baktığınız zaman Joshua'nın vücudu çok güzel, çok ama e, ilk maçlarında Joshua o kadar e, mesela darbelere dayanıklı değildi. Mesela birkaç mesela dayanıklı e, kimle dövüşmüştü? E, İngiliz bir sporcu vardı mesela. E, ona karşı mesela knockdown oldu dördüncü beşinci maçta kazandı. Ama daha sonra Andy Ruiz maçına bakın mesela. Andy Ruiz maçında da mesela e, darbe aldı mesela. Çok kuvvetli olması lazım. Düştü mesela. Psikolojisi de bozuktu mesela. Hemen geri dönemedi. Ama Andy Ruiz'in fiziğine bakıyorsunuz mesela. Andy Ruiz nasıl bunu yenebilir diyorsunuz. Acaba diyorsunuz bu işte şike mi var diye düşünüyorsunuz. Hayır. Andy Ruiz boksu biliyor. Çabukluğu var. Doğuştan içinde gelen bir dinamik var. Siz kasla kasın içindeki o e, yapıyı e, eş bir aynı tutamazsınız. E, diyet yaptığı zaman daha güzel kaslar olur, daha güzel fizik olur ama boks tekniği farklı bir şey. E, dolayısıyla ikisi de olması lazım. Hem fizik hem kas olması lazım ama şu değil yani. Fiziği çok kötü, boksu biliyor. Ama Sinan Şamilsan çok iyi boks biliyor. Çok iyi rahmetli boksun yani e, şunu söyleyeyim. Her dövüşçüyü öyle bir analiz ediyordu ki daha önceden maç yapıyordu. Yine David Tua da öyleydi mesela. E, bakıyoruz mesela Fury yine keza aynı çok iyi fiziği yok. Ama fizikle kesinlikle boks bilgisini eşdeğer tutamayız.
Ring içi antrenman mı, ring dışı antrenman mı?
Ring dışı antrenman da önemli, ring içi de antrenman önemli. Şöyle, e, ring dışı antrenmanda siz dışarıda fiziksel atletik performansınızı geliştirirsiniz. Ama çok iyi atletik performansınız ringin içine girdiğiniz zaman eğer roundlar içinde düşünemeden, rakibi analiz etmeden tekniğinizi uygulayamıyorsanız ikisini, niye onun için sparringler yapılır? Bütün çalışmalar sonunda sparringler bir demo çalışmasıdır, maç çalışmasıdır. Orada onları yapmanız lazım. Yumrukları almanız lazım. Gerektiği zaman ring içinde Mike Tyson bile kaç kere knockdown olmuştur. Düşüp tekrar geri dönmeniz lazım. Bunları yapmazsanız zaten maçta geri dönemezsiniz ve kazanamazsınız. Bunların hepsi bir komplike olarak düşünmeniz lazım.
Bir boksör sikletini nasıl belirlemeli? Hangi siklette dövüşeceğine nasıl karar vermeli?
Ya kesinlikle e, tabii ki e, sikletini nerede kendi performansını daha rahat hissediyorsa, yani e, kondisyonunu e, iyi yapmalı. Ama ben mesela Umut Camkıran boyu kısa mesela ama ben diyor ağır siklette daha iyi dövüşürüm. Şimdi doksan kilo dövüşse mesela belki o performansı elde edemeyecek. Ama ağır siklette de iyi dövüşüyor, o siklete belirlemiş. Veya bazen bakıyorsunuz mesela üst siklette boksörler var mesela, çok kilo düşüyorlar. Mesela seksen kilodan düşüyorlar yetmiş kiloya ama tartı günü kilosunu veriyor. Ertesi gün uzun boyunun avantajını kullanarak uzun mesafe dövüşüp darbe almıyor. Siz onu kendiniz belirleyeceksiniz. Nerede kendinizi rahat hissediyorsanız e, psikolojik olarak, fiziksel olarak ona göre belirlemeniz lazım. Yani illa bu boyun çok uzun ben ağır siklet olacağım diye değil. Boyunuz çok uzundur. Belki bir alt siklette dövüşürsünüz. Onu kendiniz analiz etmeniz lazım.
Türkiye'de her yerde boks kulübü var, görüyoruz. Kickboks salonları var. Neden dünya çapında çok büyük sporcular çıkartamıyoruz?
Ya birincisi şöyle, neden çıkaramıyoruz? Biz e, çabuk kolaycılığa alışıyoruz. Yani bugün bakın Meksika. Yani Meksika e, baktığınız zaman her türlü kaosun olduğu bir yer ama boks öyle bir oturmuş ki Meksika'da insanların iki tane yolu var. Bunlardan biri boks. İnsanlar e, bakıyorsunuz birçok kulüp var merdiven altları. Dağıstan'a bakıyorsunuz merdiven altı bir sürü M M A kulübü, boks, kickboks yokluk içinde çıkıyor. Ama mücadele ediyorlar, istiyorlar, arzular. Biz istiyoruz ki hemen işin kolayına kaçalım. Bu kişinin kişiyle alakalı tabii, istek arzusu, sporcu kalitesiyle. Ama bunun dışında bir de sponsorların vermiş olacağı maddiyat desteği de çok önemli. Biz maddiyat desteği vermiyoruz sporcularımıza. Yani bir sporcumuz dünya çapında, bugün baktığımızda Ali Eren Demirezen, Sinan Şamlisan rahmetli, işte Umut Camkıran çıkıyor. Onun dışında Avni Yıldırım vardı. Bir sürü boksörümüz var mesela. E bunlara sponsor desteği olmadan nasıl oralara çıkacaklar? İnsanlar şöyle zannediyor. Ya mesela diyelim Ali Eren Demirezen niye Muhammed şeyle e, Joshua ile dövüşmüyor? Veya Umut Camkıran niye Joshua ile dövüşmüyor? Ya o dövüşmesi için önce ilk on beşe kendini atması lazım. Buna ne demek? Rakiplerine finansal olarak yatırım yapması lazım. Ya yatırım olmayınca nasıl olacak? Olmuyor işte. Yatırım olmalı ki bu sporcular bir yere gelsin. E, dolayısıyla da bir yere gelemeyince bizim e, gençlerimiz de diyor ki ya bunlar yapamadı biz de yapamayız diye içlerinden çok az insan ileriye gidiyor.
Peki dövüş sporlarında sporcu olmak isteyen bir kişi hangi dövüş sporunu seçeceğine nasıl karar vermeli? Nasıl karar veriyor?
Ya şimdi ben kendimden bahsedeyim. Ben çocukken e, rahmetli Cüneyt Arkın'ın filmlerini seyrederdim. Oradan bir karateye, kung, ondan sonra Bruce Lee'ler çıktı Kung Fu'ya merak saldım. Gittim Kung Fu salonunda Kung Fu ile başladım.
Yani dolayısıyla kişi önce şuna bakmalı. Benim acaba hangisini daha iyi yapma arzu isteğim var? Onu analiz etmeli, denemeli. Ondan sonra gidip bir lisanslı, Milli, Gençlik Sporu Bakanlığı'nın, federasyonlarının izninde olan kulüplere kaydını yapmalı. Çünkü bilimsel antrenörler çalışmalı. Orada kendini denemeli. Eğer başarılı oluyorsa ona göre yürümeli. Başarılı olamıyorsa, başka bir spor istiyorsa ona göre denemeli. Yani denemeden bir şeyi anlama imkanı çok zor. Çünkü birçok sporcu, bugün bakıyoruz mesela Jordan, Michael Jordan beyzbolla başlamış ama ondan sonra basketbolcu olmuş. Hayatı başka yöne götürüyor. Çoğu sporcu da böyle. Baktığımızda Klitschko'lar mesela, e, babaları onları başka bir spora yöneltmiş. Onlar sonra boksör olmuşlar. Yani bilemezsiniz, denemeniz lazım.
YouTuber Jake Paul şimdi baya baya profesyonel boksör havasında. Ne diyorsun?
Ya Jake Paul, şunu söyleyeyim. Şu anda çok iyi eski şampiyonları dövüyor ve açık konuşayım, yani boksu öğrendi ve kendini verdi. Ben takdir ediyorum. Niye? Çıkıp maç yapıyor ve Mike Tyson'la Temmuz ayında yapacağı maç çok önemli. Yani Mike Tyson'ın yaşı var ama şunu söyleyeyim, eğer uzun round sürerse Jake Paul öyle e, kurnaz bir sporcu, kolay bir maç olmayacak bence.
Peki ağır siklette Las Vegas'tan, İngiltere'den boks Arabistan'a kaydı. Bu konu hakkındaki düşüncelerin? Boks ölüyor mu? Gerçekten yeni kimliği daha mı iyi?
Ya şöyle düşünün, bin dokuz yüz doksan altı yılında Atlanta Olimpiyatlarında Klitschko kardeşler şampiyon olduktan sonra e, Universum Boks Kulübü Hamburg'da e, Koch'la imza attılar, promotörüyle. Ve inanır mısınız, o kadar çok boksör geldi ki Almanya'ya. Bir anda Amerika'dan sonra İngiltere o dönemde e, inmişti boks aşağıya. Amerika'dan sonra ikinci boks marketi Almanya'ydı. Fakat daha sonradan bir baktık e, onların e, şeyiyle beraber, bırakmasıyla beraber ve şampiyonlukları, sonra Matchroom Box'un ve İngiltere'de e, baktığımız zaman diğer boks promotörlerin çıkmasıyla İngiltere'de bir pazar oluştu. Tekrar elini geçirdi. Ama siz de biliyorsunuz ki şu anda Suudi Arabistan Krallığı kendisi biraz neoliberal ekonomileri izlemek ve gelecekle alakalı yatırımlar yapmak için bütün varlık fonlarını Riyad'da, özellikle Riyad Sezon adında tenistir, Formula bir'dir ve birçok spor organizasyonu bile boksa yatırım yaptı. Ve bana göre doğru yaptı. Neden? Bugün bakın dünyada en çok kazanan sporcular, evet futbolcular kazanıyor ama bugün Joshua ile Francisco Ngannou maçında Ngannou, Francisco Ngannou U F C'de bir milyon doların üzerinde para kazanmazken yirmi milyon dolar bir gecede maç aldı. elli milyon dolar Joshua aldı. Bugün baktığımızda çok üst düzey bir futbolcu beş milyon dolara bir imzası on yıllık parayı bir gecede aldı. Dolayısıyla cazibe oraya kaydı. Evet, doğru politika ve orada doğru hamleler yapıyorlar. Çünkü dünyada dövüş sporları, boks gerçekten, boks yüz yıllık bir geçmiş olan bir spor ve bana göre hiçbir zaman Bitmeyecek bir spor ve daha çok e, kaliteli insanların, yani şey, maddi anlamda izlediği bir spor.
Dünya çapında çok büyük sükse ve etki yaptığını eminiz. Arabistan'ın tanıtıldığına da, yaradığına da çok eminiz. Riyad Season'ı çok parlattığına da eminiz boks gecelerinin Riyad'da. Peki seyirci ölü boksu büyütür mü ölü seyirci?
Ya şöyle bir şey, o çok doğru nokta. Seyircinin olmadığı yerde e, boksu büyütmek zor olur mu? Bana göre dünyadaki yayın haklarından dolayı büyütüyorlar. Dünyada çok seyrediliyor çünkü. Çok e, biliyorsunuz kanalları birçok paralı kanaldan seyrediliyor. Çünkü sonuçta niye? Şimdi mesela Usyk şey maçı var. E, Fury maçı var. Herkes bekliyor. E, dolayısıyla alt kartında da çok önemli maçlar var. Mesela Agit Kabayel ile Sanchez dövüşecek mesela. Çok güzel maçlar var. E, uluslararası yayında seyrediliyor. Ama seyirci olmadığı zaman tabii ki iç atmosfer hani e, sessiz bir film film seyretmeye benziyor. E, konserde konser seyretmeye benziyor. İçeride seyirci olması her zaman önemli. Niye Wembley stadına baktığımız zaman yüz bin kişilik statta daha farklı bir ortam oluyor. O gelişi gidişi. Şimdi Mike Tyson da herhalde bir yüz binlik statta mı dövüşecek? Öyle bir şey var. Mesela yüz binlik statta Mike Tyson. Ya Mike Tyson, Mike Tyson. Her yerde Mike Tyson bir efsane görüyorsun. Yine yüz binlik stadı elli yedi yaşında dolduracak yine herhalde.
Peki son bir soru. Birol Topuz'un yeni öğrenciler, yeni sporcular boks dünyasına yetiştirme çabasıyla ilgili ne durumda, neler planlıyor?
Ya şimdi ben açık konuşayım. Yani Türkiye'nin bu sınırları içinde her yerden başarılı sporcuları bir yere kanalize etmek için elimden geleni gençliğimden beri veriyorum. Çünkü ben de yokluktan geldim. Genç başladım spora. E, çünkü o çocukların endişe ve kaygılarını biliyorum. Her zaman yetenekli bir sporcu bulursam eğer gerçekten arzu ve isteği beni yarı yolda bırakmayacak, yani yarı yolda derken yani arzusu isteği devam edecek olursa ben her zaman onu desteklemeye hazırım. Şimdi mesela Umut Camkıran için niye çok uğraşıyorum diyorlar. Ya ben ondaki arzu isteği gördüğüm için devam ediyorum. Çünkü en imkansız koşullarda bırakmadı. Bu sporun en önemli noktası, başınıza ne gelirse gel, gelsin, en büyük şampiyonlara bakıyorum. Bırakmayanlar şampiyon oluyor. Muhammed Ali'sine bakıyorsunuz. iki yıl cezaevinden çıkıyor, geliyor, devam ediyor, lisans alınıyor, kemeri alınıyor. Mike Tyson'a bakıyoruz. Yani dolayısıyla inançlı olan, yani kararlı olanların arkasında ben olurum. Çünkü ben istiyorum ki bu dünyadan bir görevimiz var. Öyle hasbel bu görev bize Allah tarafından bağışlanmış. Hani nereden nereye geldiğimize ben geldiğim noktaya bakmıyorum. Sarıyorum geriye, nereden nereye geldiğime bakıyorum. Dolayısıyla faydalı olmaya çalışıyorum. Ben Bu yaşamım sürecinde sonuna kadar, yaşamımın sonuna kadar her daim ne yapabilirsem elimden gelen en iyisini Türk sporuna, Türk sporcusuna yapmaya, hani bunu kendime bir misyon olarak üstlendim. Zaten seninle tanışımız biliyorsun iki bin altı yılından başladı. Bakın bugün iki bin yirmi dörde geldik. yirmi yılı neredeyse dolduracak. Siz, sen de, biz de neler yapıyoruz? Faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı bir şekilde bu dünyadan göçüp gideriz.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.